Herkesin merak ettiği kitap nasıl yazılır? Şimdi öncelikle dostlar, Word uygulamasını cihazımıza yüklüyoruz. Sonrasında sağ üst köşeden artı işaretine tıklıyoruz. Sonrasında boş belge diyoruz. Bundan sonra buraya kitabınızı yazabilirsiniz. Kalın, italik, altı çizgili gibi seçenekleri kullanırsanız daha güzel gözükür. Şimdi kitabı kaydetmek için sağ üst köşeden 3 noktaya tıklıyoruz. Sonra farklı kaydet diyoruz. Bu cihaz kısmına tıklayıp kısmına kaydedebilirsiniz. Şimdi dostlar, kitabı PDF'e dönüştürmemiz lazım. Bunun için tarayıcınıza gelin, buraya PDF dönüştürücü yazın, en üste çıkana tıklayın, dosyanızı ekleyin deyip. Buradan belgenizi seçin. PDF'e dönüştürüldükten sonra kaydedebilirsiniz. İşlemimiz bu kadardı dostlar. Eğer kitabı nasıl satacağınızı bilmiyorsanız ondan da bir sonraki videomda bahsedeceğim. Benden yapmamı istediğiniz videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Videom hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın dostlar. Ve TikTok adreslerim aşağıda, oradan da takip ederseniz sevinirim.